Sınavlardan yüz almak için beş taktik. Evet gençler, baharın gelmesiyle birlikte kuşlar ötüşmeye, böcekler uçuşmaya başladı. Havada neşe ve aşk var. Ne yazık ki öğrenciler için havada sınavlar ve stres var. Ama sevgili öğrenciler, sizin de bu baharın tadını çıkarabilmeniz için size tam tamına beş tane etkili taktik vereceğim. Ama sakın ha hepsini aynı anda yapmaya çalışmayın. Aralarından size uyacak birkaç tanesini seçmeniz yeterli. Neyse, uzatmayayım. Haydi başlayalım. bir. Eğer aşırı derecede sınav kaygısı yaşıyorsanız, sınavdan önce bir parça kağıt alın ve sizi korkutan şeyleri kağıda dökün. Mesela düşük almaktan korkuyorum, yanlış yapmaktan korkuyorum, ailemi hayal kırıklığına uğratmaktan korkuyorum gibi. Bu yöntem sizin içinizin rahatlamasına neden olacaktır ve daha az stresli bir şekilde sınava girmenizi sağlayacaktır. Chicago Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmaya göre bu yöntem gerçekten de sınav performansını arttırır ve sınav kaygısını azaltırmış. Gelelim ikinci yöntemimize. Sınav başlar başlamaz unutmaktan korktuğun, aklına gelen tüm bilgileri sınav kağıdının bir köşesine yaz. Bu mesela bir matematik formülü olabilir ya da ezberlemen gereken bir yazar, eser ismidir. Üniversite yıllarımda en çok kullandığım yöntem buydu. Sınava son dakikaya kadar çalışırdım. Sonra unutmaktan korktuğum bilgileri hemen sınav kağıdının bir köşesine yazardım ki sınav anında işime yarasın. Bu sayede kısa vadeli belleğime yüklediğim bilgileri unutmadan hemen sınav kağıdına dökmüş olurdum. Ve son dakika öğrendiğim bilgileri tabii ki de unutmaktan kurtulurdum. üç. Sınava başlamadan önce tüm soruları gözden geçir. Sınavlarda en çok kullandığım taktiklerden biri ise şu. Bazı testlerde bir soru başka bir sorunun cevabını veriyor olabilir. Bizim öğretmenler genelde uyanık olup bu tür hatalara düşmeseler de kimi zaman dikkatimizi ölçmek ya da bize bir güzellik yapmak için ufak tefek ipuçları bırakabilirler. Allah'ım böyle iyi öğretmenler çattırsın. Bu nedenle sınava başlamadan önce tüm soruları gözden geçirmekte fayda var. Ayrıca tüm soruları gözden geçirdiğimiz zaman beynimiz biz bir soru yaparken diğer soruların da cevaplarını düşünmeye başlıyor. Bu sayede bir taşla iki kuş vurmuş oluyoruz.
dört. Kopya hazırla. <laughs> Tabii hemen illegal yollara başvuracağımızı sanmayın. Sizden sadece sınavda kullanacakmışsınız gibi tüm önemli gördüğünüz bilgileri bir araya getirmenizi istiyorum. En önemli bulduğumuz konuların ve bilgilerin özeti olan bu kopya görünümlü kağıdınız sizin önemli noktaları etkili bir şekilde öğrenmenizi sağlayacaktır. Bu kağıtlar sayesinde sürekli gözünüzün önünde bulunması gereken noktaları tekrar edebilirsiniz. Ve böylece soruları nokta atışlarınızla çözersiniz. beş. Kendine quiz hazırla. Kulağa komik gelse de tıpkı kopya hazırladığın zamandaki gibi soruları hazırlarken beynine en önemli bilgileri sıkıştırıp sana vermesi için zorlamış oluyorsun. Üstüne üstlük bir de kendini bu sınavı cevaplamaya zorluyorsun.
Peki bunu mazoşist
Mazoşist olduğumuz için mi yapıyoruz? Tabii ki de hayır. Bunu muhteşem çalışma yöntemlerimizle yüz almak için yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beş tane taktik paylaştım. Bu taktiklerle inşallah artık sınavlardan daha yüksek puanlar alırsınız. Sizin de uyguladığınız farklı taktikler varsa mutlaka bizimle yorumlarda paylaşın ki arkadaşlarınız da bu yorumları, bu taktikleri öğrensin. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.